Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta efsane kutu açacağız. Hadi gelin arkadaşlar. Çok heyecanlıyım bu arada. Ve geliyor. Aha. Gelin arkadaşlar. Şimdi açalım. bir, iki, üç açtım. Ne geliyor? <gasps> Amber! Arkadaşlar Amber çıktı. Bu, bu nasıl bir şans? Arkadaşlar Amber ikinci efsanevi karakter. Çok iyi. Amber'i hemen alalım, yükseltelim arkadaşlar. Ya Draco'yu açıyordum. Amber geldi içinden arkadaşlar. Bu arada benim için abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Daha fazla efsane kutu açma videosu için abone olun, beğenin. Hadi görüşürüz.